Diğer dillerle mukayese ettiğimizde, karşılaştırdığımızda kültürümüzle olan yakınlığı da hesaba kataraktan zor mu? Zor kabul ediliyor. İşte az önce siz de konuşmanızın başında ifade ettiniz. İşte kargacık burgacık harflerden kaynaklan. Hakikaten Arapça öğrenme zor mu?
Şimdi ben onu kendime de çok soruyorum. Eskiden yani ben Arapça öğrenmeye tabii İmam Hatip Lisesi'nde başladım.
Evet.
Ortaokul vardı, kapandı falan. İmam Hatip Lisesi'nde o Arapça öğrenme zorluk vardı. Sonra İlahiyat'a geldim. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde. O zamanlar teyipler var. Bir örnekle bu sorunuza cevap vereceğim.
Lütfen tabii.
Kasetler vardı. Tabii ben Arapça öğrenmek istiyorum ya. Kasetler vardı. Orada tabii anlayamıyorum. Hızlı konuşuyor. Şimdiki tekniklerle durduruyorsun. Birçok şeyler var internette. Öyle akla hayale gelmeyen kolaylıklar. Ben durduruyordum 1-2 saniye. Yazıyordum. Bir daha durduruyorum. Bir kaset diyelim yarım saatlik bir kaset. Ben 3 saat 5 saate dinliyordum. Yazıyordum, çiziyordum. Böyle sıkıntılarla daha önceki eğitim gören hocalarım daha büyük sıkıntılar yaşamış. Şimdi bugün öyle büyük imkanlar var ki Arapça değil, hiçbir şey öğrenmek zor değil. Ama bakış açına göre değişiyor. Yemek yemek de çok zor Mustafa Bey.
<laughs> Evet.
Yemek yemek. Neden yemek? Kaşığı alacaksın, elini kaldıracaksın, ağzına getireceksin, ağzını açacaksın, diline bir... Ya 2 saat yemek yemek. Ama